Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Zannediyorum milletimiz hayatında tarih boyu bin senelik Müslümanlıkla tanışıklığı var. Tekvînî emirler hallaç edilmiştir. Şunları Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini mütalaa ediyor gibi etmişlerdir. Otu, ağacı, yıldızı, ayı, güneşi. Sizin modern isimleriyle ifade ettiğiniz fiziği, kimyayı, matematiği, astrofiziği, antropolojiyi, ekolojiyi, sizin Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini tahlil ettiğiniz gibi tahlil etmişlerdir. Bu aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'i de öyle derinlemesine kavramış, yüzlerce tefsir yazmışlardır. Biz sadece onlardan belki otuza yakınını, Hamdi, Allame Hamdi Yazır'ın tefsirini ana kitap olarak baştan sona kadar, sonra da onun deyip demediği şeyleri görmek için onun yanında yirmi küsür, otuza yakın tefsir arkadaşlar bakarak otuz tefsiri birden mütalaa etme imkanı oldu. Sorgulayacağınız bir şey yok. Bir şey var belki, kendi zamanlarının renk ve desenini taşıyordu. Ona günümüzün, bu zamanın esas yorumlarının ilave edilmesi, konjonktürün kazandırdığı şeylerin ilave edilmesi lazımdı. O da bugün kolektif şuurla, ortak akılla yazılacak fünun-u müsbete ile beraber, tekkiye ve zaviyenin varidatıyla beraber ve aynı zamanda kitap ve sünnet bilgisiyle beraber bunların hepsini hazmetmiş, sindirmiş bir heyeti aliyenin bir araya gelmesiyle ortaya koyacağı bir tefsir. Bu tefsir mevzuuna, mazmununa saygının gereği, bu İslamiyet'e saygının gereği, bu Hazreti Ruhu Seyyidül Enam'a saygının gereği, bu Kur'an'ı bize bir mesaj olarak gönderen Allah'a saygının gereği. Zira o Kur'an kainat mescidi kebirinde kainatı okuyor. Hazreti Pir'in ifadesi. Sus, kainat mescidi kebirinde Kur'an kainatı okuyor. Onu dinleyelim, onu virdü zeban edelim. Evet, söz odur. Hak'tan gelip hak diyen, nurani hikmeti neşreden yalnız odur. Evet, yalnız sensin ey Kur'an-ı Mucizül Beyan.
Tekke ve zaviyenin, İslam'ın kalbi ve ruhi hayat cihetinin temsil edildiği yerler taklide emanet. Kur'an ilimleri yine mukallitlere emanet. Fünun-u müsbete başını almış, pozitivizmin, naturalizmin, materyalizmin güdümünde ayrı bir vadide kendini bir çağlayana salmış ki dışarıya çıkmaya ihtimali yok. Yeniden bu üç esas, üç temel disiplin, bunların inzimamı esas önemli, bir vahidi teşkil edecek. Zira bunlar bir vahidin farklı üç tane yüzünden ibaret. Ve bunlar Hicri beşinci asırdan sonra birbirine yabancı hale gelmiş. Tekke bir yerde bir darlığın mahkumu emeklemeye durmuş. İslami ilimler farklı bir vadide emeklemeye durmuş. Fünun-u müsbete başkalarının elinde kalmış, bize de onun taklidi düşmüş. Onlar materyalizm demişlerse o denmiş. Pozitivizm demişlerse o denmiş. Naturalizm demişlerse o denmiş. Ötesinde bir şey söylenememiş. Bir gün yine bu üç esasın bir araya gelmesiyle Kur'an'dan maksud olan şey, Cenab-ı Hakk'ın muradı sübhanesi ortaya çıkacaktır. Gayeyi hayal haline getirip bunu realize etmeye bakmak, bunu tahayyül etmek lazım. İnşallah bir gün İslami ilimleri tahsil etmenin yanında fünunu müsbeteyi de tahsil eden ve böylece birbirini anlayan konuştuklarında, antropolog konuşurken tefsirci onu anlaması lazım, hadisçi onu anlaması lazım. Astrofizikçi konuşurken tefsirci, hadisçi onu anlaması lazım, fıkıhçı onu anlaması lazım. Birbirini anlayan heyeti aliye, Hazreti Pir'in de işareti var. Bir araya gelerek çağın renk ve desenine göre numara durup uygun o çağa göre bir yorum ortaya koyacaklar. Bir tefsir. Belki o büyük müfessirin, üçüncü asırdaki müfessirin ifadesiyle ifade etmek lazım. Bir tevil ortaya koyacaklar. Tevhid kitabının sahibi.
Maveraun Nehr'in abide şahsiyeti. İmam-ı Maturidi. Akidede bizim de yolunda yürüme durumunda olduğumuz. Allah onların yolunda yürümede bizleri sabit kadem eylesin. Her şeyi yarımlaştırdığımız, çeyrekleştirdiğimiz gibi aslında bence onların yolunda yürümede de sekmeye devam ediyoruz. Sekme denir buna. Allah.